Efendim merhaba. Arka planda birlikteyiz. Bugün e, Akademisyen Emrah Gülsunar'la birlikte siyaseti konuşacağız. Emrah Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Göre, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Ben de sizi duyabiliyorum, evet.
Evet. Şöyle isterseniz, ya siyasette son dönemde çok böyle gri alanlar çoğaldı gibi gözüküyor. Ee, özellikle e, resepsiyonda yirmi dokuz pardon meclis yasama açılışının e, yapıldığı gün resepsiyon vardı akşamında. Sayın Bahçeli'nin öncesinden verdiği mesajlar, sonrasından verdiği mesajlar e, bambaşka okundu. Ama şu bir gerçeklik gibi e, Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli kafa kafaya verip bir strateji oluşturduğu gözüküyor.
Evet.
E, bilmiyorum ne kadar katılırsınız. E, çünkü Sayın Bahçeli'nin mesajları, Sayın Erdoğan'ın desteklemesi, ev ziyaretleri, farklı gelişmeler. Aynı zamanda ben Sayın Davutoğlu'nu mesela, Sayın Davutoğlu'yla ilgili de mesela övücü şeyler söyledi. Dedi ki siz Dışişleri Bakanlarınız önemli işler yaptınız. Sizin geçen dinledim çok. Yani Sayın Bahçeli'nin bir oyun kurduğu belli. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz son yaşanan olayları?
Evet.
Çünkü hem İmamoğlu ve Mansur Yavaş çıkışı var. Oyla Cumhurbaşkanı adayı, adayı olduklarını söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Ama Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olduğunu Türkiye'ye kanıtlamadan e, anketlerde artık ikinci partiye düştüğünü de görüyoruz. Ama Bahçeli'nin de bir stratejisi var, görüyoruz. Bunlar hepsi bağlantılı mı?
Evet. Ee, öncelikle o ilk söylediğinize katılıyorum, onu söyleyeyim. Yani e, Erdoğan ve Bahçeli gerçekten de bir uzlaşıya varmışlar gibi gözüküyor. Şimdi yerel seçim sonrası süreçte ben bunu sık sık Elips Haber'deki yazılarımda da e, yazıyordum. E, Erdoğan'la Bahçeli arasında bir tür soğuk savaş başlamıştı. Bu soğuk savaşın zaten biz emarelerinde görüyorduk. Örneğin on yedi yirmi beş Aralık e, göndermeleri olsun, işte Bahçeli'nin elini Özel Hareket Daire Başkanı'nı öpmesi olsun, işte Bahçeli'nin böyle Instagram'dan bir takım e, parmağında yüzük olan fotoğraflar paylaşması olsun gibi böyle aralarında bir sanki bir soğuk savaş vardı.
Ancak şu son dönemde gözüküyor ki e, sizin de belirttiğiniz bu buluşmalar, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışının açılışındaki resepsiyondaki verilen mesajlar, sonra bu mesajların Erdoğan tarafından da aynı şekilde desteklenmesi ve onaylanması. Bunların hepsi gösteriyor ki bir uzlaşıya varılmış. Yani o soğuk savaş şimdilik en azından e, rafa kalkmış ve bir şeyler planlanıyor. Ve bu bir planlanan bir şeylerin ben sadece iç siyasetle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Yani iç siyasetle mutlaka ilgili ama bu işin bence bir dış siyaset boyutunun da olduğunu düşünüyorum. O da özellikle son dönemde İsrail, Filistin ve bölgesel jeopolitik, İran'ı da içine alacak şekilde bölgesel jeopolitikle ilgili bir takım süreçlerin getirdiği dönüşümlere bir hazırlıkta yapılıyor olabilir gibi geliyor bana. Şimdi mesela ilk başta Devlet Bahçeli'nin resepsiyon çıkışı önce şu soruyu doğurdu. Ya öyle belki hani insani sebeplerle, sonuçta Devlet Bahçeli belli bir yaşın üzerinde. Hani önümüzdeki günlerde vefat etse sonuçta şaşıracağınız bir isim değil. O yaşa gelmiş bir insan her an vefat edebilir. Hani insani sebeplerle böyle bu tip şeyler yapıyor olabilir veya bir strateji de güdüyor olabilir gibi bir durum vardı. Artık yani şu son açıklamaları gösteriyor ki orada bir strateji var. İnsani sebeplerle veya öyle içinden geldiği için e, bu çıkışları yapmamış. O zaman bu stratejinin arkasında ne var sorusu takip ediyor. Şimdi burada bazı yorumlar e, anayasa değişikliğini e, işaret ediyor ama o birazcık ben o e, yoruma şüpheli yaklaşıyorum. Çünkü şimdi anayasa değişikliği yapması için Cumhur İttifakı'nın DEM Parti'ye o kadar da ihtiyacı yok aslında. Çünkü C H P'yi e, eğer ittifakına kattığı sürece, ki katmış gibi gözüküyor. Yani Özgür Özel'in son dönemdeki tutum ve davranışları kendisinin Erdoğan'la ortak hareket ettiğini bize gösteriyor. Şimdi eğer C H P'yi anayasa değişikliğine ikna ederseniz H D P'ye zaten ihtiyacınız kalmıyor ki. Yani mecliste Cumhur İttifakı artı C H P anayasayı hiç referanduma dahi gitmeden, yani referanduma dahi gitmeden değiştirebilir. O zaman H D P'nin buradaki işlevi ne olacak? Ha, şu söylenebilir, belki geniş bir toplumsal uzlaşıyla anayasa değişikliği yapılmak isteniyor olabilir ama bu da çok Erdoğan'ın siyaset tarzına uyan bir şey değil. Şimdi Erdoğan anayasa değişikliklerini hiçbir zaman aman çok geniş toplumsal uzlaşı bulayım da öyle yapayım diyerek yapmadı. iki bin on yedideki referandumu hatırlayalım. yüzde elli bir nokta dört ile geçti. Yani ülkenin yüzde kırk sekizi kırk dokuzu o, e, referanduma onay vermedi ama sonuçta anayasa değişti mi? Değişti. Şimdi de anayasa değişikliklerini bu şekilde yapabilir. Kaldı ki burada daha eğer C H P'yi de katabilirse işin içerisine, burada çok daha geniş bir mutabakat var. yüzde elli artı birden ibaret değil. Yani Cumhur İttifakı artı C H P'den bahsediyoruz. yüzde onluk bir demin anayasa sü- yapma sürecinden dışlanması Erdoğan açısından ne değiştirir?
Yani çok bir şey değiştireceğini ben zannetmiyorum. O zaman niye DEM Parti'ye böyle bir açılım yapıldı? Bence bu bölgesel jeopolitik yönü olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi A B D'de seçimler yaklaşıyor ve o seçimleri kazanana göre, özellikle de Trump o seçimleri kazanırsa Orta Doğu muhtemelen karışacak.
Hocam katkı sunmak için söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde bir e, meclis başkanı şunu söylemişti.
Hı hı.
Geçmiş dönem AK, AK Parti hükümetlerinde Sayın Cumhurbaşkanı M Y K'sını, parti yönetimini değiştirmek için Amerikan seçimlerini bekliyor demişti.
Evet.
Bana biraz saçma gelmişti açık söylemek gerekirse. Burada bir haklılık payı ortaya çıkıyor mu?
Bence çıkıyor. Ee, şöyle, yani şu anlamda değil. İşte görüyor musunuz Türkiye Amerika'dan yönetiliyor. İşte ona göre belirleniyor anlamında değil. Şimdi hangi e, başkan seçilirse e, Amerika'nın Batı Asya bölgesine e, olan e, politikası da ona göre değişkenlik gösterecek. Özellikle şu an İsrail'de Netanyahu bölgesel bir savaş çıkarmaya çalışıyor. İran'ı pasifize edebilmek için. Hatta İran'da bir rejim değişikliği istediklerini görüyoruz. Şimdi demokratlar seçilirse belki buna çok gönüllü olmayabilirler ama e, Trump seçilirse gözünü karartıp gerçekten de meseleyi İran'da bir rejim değişikliğine kadar götürebilir. Eğer böyle bir, yani Orta Doğu'da kartların yeniden karıldığı bir konjonktüre girilirse belki de o sebepten Kürtlerin, yani içeride bir rejim içerisinde, Türkiye'nin kendi içerisinde bir safları sıklaştırma ihtiyacı hasıl olmuş olabilir gibi geliyor bana. Yani dışarıya karşı e, Kürtleri şey yapmayalım. Eğer çünkü içeride Kürtleri küstürürsek onlar bir takım dış odakların e, nüfuzuna açık olabilirler. Yani siz onlara bir şey vermezseniz onlar da verenin peşinden giderler. Dolayısıyla e, Kürtleri çok ötekileştirirsek ilerleyen dönemdeki jeopolitik dengelerin değişmesi durumunda bizden yana değil karşı taraftan yana saf tutabilirler. Bu da bizim açımızdan kötü olabilir diye düşünülmüş olabilir gibi geliyor bana. Yani meseleyi sadece hani iç dinamiklerle, anayasayla falan açıklamak birazcık bana yetersizmiş gibi gözüküyor bu olayda. Her olayın tabii dinamikleri farklıdır. Bazı olaylar iç dinamiklerle de açıklanabilir. Dış dinamiklere o kadar ihtiyacınız yoktur. Ama bu olay sanki bana e, dış dinamiklerin daha yoğun, baskın olduğu bir meseleymiş gibi geliyor. Çünkü dikkat edilirse yerel seçimden sonra da er, mesela Erdoğan bir yumuşama başlattı. O yumuşama H D P'yi çok kapsamadı. Yani orada şu an H D P'li vekillerin tutuklulukları vesaireleri hala devam ediyor. Şimdi yumuşama olsa bunlar devam eder mi? Etmez. Ama mesela yeni yasama yılının açılmasıyla beraber işte yedi Ekim'deki Hamas'ın İsrail'e saldırısının üzerinden bir yıl geçmesinden sonra şimdi böyle bir açılım yapılma gereği duyuluyor. Neden? Amerika, Amerikan seçimleri yaklaşılıyor. Netanyahu savaş davullarını çalıyor falan. Bunlar bana çok tesadüfi bir şekilde gelmiyor. Bence burada dışsal jeopolitik bir takım gerekçeler varmış diye düşünüyorum ben.
Evet. E, hocam peki bu yani bu hamle e, uzun süreli mi yoksa kısa süreli mi? Seçimlerden sonra biter mi? Yoksa AK Parti'nin bu e, seçime kadar yürüteceği bir politika mı olur ya da Bahçeli'nin?
Valla bence bunu, onu politikayı, yani bu yola girenlerin bile kendisinin bile bildiğini zannetmiyorum. Çünkü her şey çok hızlı hızlı bir şekilde değişebiliyor.
Tabii.
Onlar da birazcık kervan yolda düzülür mantığıyla hareket ediyorlar. Yani çeşitli seçenekler var. Bölgesel dinamiklere göre, süreçlere göre ona göre karar alınıyor. O, o süreçler bir anda bitirilebilir, devam da ettirilebilir. Yani sürekli bir değişkenlik durumu söz konusu. O yüzden o konuda net bir şey söylemek mümkün değil. Yani şöyle düşünelim. Hamas'ın yedi Ekim saldırısını da kimse tahmin etmiyordu. Bir anda bölgenin jeopolitiği bambaşka bir yere evrildi. Ee, yani yapılan hesaplar vesaireler bir anda değişti. Eğer şu an o yedi Ekim saldırısı ve ondan sonraki süreç olmasaydı böyle bir açılım da belki hiçbir zaman olmayacaktı. Yani Erdoğan ve Bahçeli de o kadar hani uzun vadeli üç yıllık bir plan yapıyorlar ve ona göre hareket ediyor değiller. Onlar da çok böyle aylık gelişmelere göre anlık hareket ediyorlar gibi gözüküyor.
Peki. Hocam şimdi şöyle bir tablo da var. E, Sayın Erdoğan bakıyoruz Özgür Özel'e normalleşme çağrısı yapıyor. Ama e, pek uslubu olmayan bir yöntemi de, de e, kullanıyor. Çünkü geçmiş siyasi geçmişini hatırladığımızda eski genel başkanlarla ilgili çok açıklama yapmazdı Sayın Erdoğan. Şimdi bakıyoruz mesela Özgür Özel'le ilgili bir açıklama yapıyor. Sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sert bir e, yani kızdırıyor, e, bir cevap veriyor. Sayın Kılıçdaroğlu da ona yanıt veriyor. Sonra C H P içerisinde bu tartışma yürüyor. Bambaşka bir konu açılıyor. Şimdi DEM Partisi ile de mesela bir görüşme vesaire normalleşme gibi benzeri bir durum da bazıları o, o şekilde okuyor ama siz Sayın Erdoğan'ın taktiğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir e, kavganın çıkmasına da sebep oluyor sanki bu durumda.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, normalleşme süreci başladığından beri Özgür Özel e, Erdoğan'a karşı, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı etkin bir muhalefet yapmıyor.
Tabii.
Bu çok açık. Yani yap, yap, yapabilme
Hatta şöyle bu anketlerden anketlerde yüzde otuz sekiz, seçimde yüzde otuz sekiz almıştı. Bugün partisi yüzde otuz ikilere düştü. otuz üçlere.
düştü, evet. Yani bu da etkin muhalefet yapmamasının da bunda bir etken olduğunu düşünebiliriz. Ee, birçok anket firması bunu gösteriyor. Ve bu zaten anlaşılıyor da. Yani dikkat ederseniz birçok, yani iktidarın birçok açığı tırnak içerisinde hani muhalefetin kullanabileceği bir şey ortaya çıkıyor. E, Özgür Özel bilinçli olarak bunları kullanmaktan kaçınıyor ve kaçındığını anlıyorsunuz aslında. Yani orada bilinçli olarak Özgür Özel etkin bir şekilde muhalefet etmiyor. Bu çok açık. Şimdi o etkin bir şekilde muhalefet etmediği için Kılıçdaroğlu'na bir alan açılıyor orada. Belli ki Kılıçdaroğlu ve onun çevresindekiler tekrardan C H P'nin başına gelmek istiyorlar. Şimdi O Özgür Özel'in etkin muhalefet yapmama e, durumu, e şimdi taban da etkin muhalefet istiyor. Yani C H P'nin tabanı, muhalefet tabanı iktidar değişikliği istiyor. İktidara etkin bir muhalefet yapmak, yapılmasını istiyor. Özgür Özel onu yapmıyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu ve çevresindekiler de bunu görüyor. Onlar o muhalefeti yapıyor. Yani Özgür Özel'in yapmadığı muhalefeti Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor. O zaman ne oluyor? <laughs> Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan sanki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş gibi onu muhatap olup ona yönelik bir takım açıklamalarda bulunuyor. Yani böyle absürt bir durum ortaya çıkmış durumda. Ee, yani bu birazcık, yani Erdoğan birazcık şey gibi, e, Kemal Kılıçdaroğlu'na sanki şunu diyormuş gibi, ya sen ne karışıyorsun, bak ben ne güzel burada olayları ayarladım e, Özgür Özel'le. Sen karışma, sen bir bu işlere girme, sen zaten eski genel başkansın gibi bir tavır takınıyor ona karşı. Bunun arkasındaki sebep Özgür Özel'in muhalefet yapmaması. Yani Özgür Özel etkin bir muhalefet yapsa aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nu orada alan kalmaz. Muhtemelen o zaman e, Erdoğan da Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu şekilde muhatap almaz ki şunu da unutmayalım. İlk yerel seçim sonrası, e, pardon yerel seçim sonrası süreçte değil, yerel seçimden önceki süreçte ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun değiştiği, yani Özgür Özel'in genel başkan olduğu süreçte e, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili iyi şeyler söylüyordu bu defada Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ya eski genel başkan daha iyiydi, bu iyice kötü çıktı falan diyordu. Özgür Özel için söylüyordu bunları. Ama ne zamanki normalleşme süreci başladı, bu iki lider artık birbirleriyle e, şey yapmaz oldu. E, yani iktidar muhalefet e, atışmasına girmez oldu. Oradan Kemal Kılıçdaroğlu e, çıkmaya başladı. Bu defa tabii o onu hedef alınca o da, o da onu hedef almaya başladı falan, böyle bir süreç işledi. Böyle tuhaf bir süreç işliyor. Yani Özgür Özel'in yapması gerekenleri eski genel başkan yapıyor. O kendine oradan bir alan bulmaya çalışıyor falan. Gerçekten çok tuhaf bir durum var şu anda muhalefet açısından.
Öyle gözüküyor. Peki e, bu e, Özgür Özel bu süreci sürdürür mü sizce? Yani bu normalleşme, bu partisi de çünkü oy kaybediyor yani. Mesela ayağa kalkma meselesi tartışmaya sebep oldu, normalleşme adımları. Ne kadar gider sizce?
Bu bence Özgür Özel'in artık koltuğuna mal olmaya başlayacak noktaya gelene kadar bence Özgür Özel bunu e, sonuna kadar sürdürmeye çalışacak diye düşünüyorum. E, yani muhtemelen oradan bir kendisinin ve çevresine yönelik bir siyasi ikbal arayışı var muhtemelen. Çünkü normalleşme süreci muhalefetin yararına bir şey değil ki. Siz zaten geçtiğimiz yerel seçimi çok büyük bir zafer kazanmışsınız. Niye böyle bir normalleşme sürecine giriyorsunuz ki? Sizin yapmanız gereken şey mevcut siyasal iktidarın meşruiyetini sorgulamak, erken seçim çağrısı yapmak, onu her yerde sıkıştırmak. Şunu söylemek, yani normal bir siyasi E, normal bir muhalefet şunu söylerdi. İktidarın siyasal meşruiyeti kalmadı demesi gerekirdi. Neden? Çünkü bir yıl sonra yeni bir seçim yapıldı, yerel seçim ve orada iktidar partisi birinci çıkmadı. Meclisin yenilenmesi gerekiyor. Çünkü bir yıl önceki seçmen tutumuyla bugünkü seçmen tutumu birbirinden farklı. Şimdi anayasa, anayasa yapılacak deniyor. E bu anayasa peki şu anda seçmenin iradesinin son halini yansıtıyor mu? Şu anda belki de C H P birinci parti. Niye C H P şu anda seçim olsa birinci olacağı bir durum varken neden ondan çok daha az milletvekilinin olduğu bir mecliste anayasa yapmaya çalışıyor? Yani hiçbir şekilde Özgür Özel'in davranışları siyasi rasyoneliteye uymuyor. Bunun altında o zaman kazıyorsunuz ve tek bir şey çıkıyor. Demek ki Özgür Özel'in ve çevresinin kendi bireysel, kendi kliksel bir çıkarı var demek ki burada. Öyle anlaşılıyor. Bunun başka bir açıklamasını getiremiyorum ben kesinlikle. Yani orada bir anlaşma yapılmış ama bu anlaşma muhalefetin total çıkarlarına yönelik, onun kazanmasına yönelik bir anlaşma değil. Özgür Özel'in kendisine ve şahsına yönelik bir anlaşmaymış gibi gözüküyor. Yani şimdi mesela bu normalleşme ne? Yani tam normalleşme deniyordu, bunun içi çok boş. Hangi konularda anlaşıldı? Bunlar niye mesela kamuoyuna açıklanmıyor? Bence açıklanamıyor. Açıklanabilse bence açıklanır. Açıklanamadığı için orada bir takım işte üstü kapalı normalleşme deniyor, yumuşama deniyor. Peki bu süreç nereye varacak? Kimse bilmiyor. Tamamen böyle belirsiz bir alan. O belirsizlik içerisinde işte oradaki siyasi aktörler kendi kişisel çıkarları yönünde hareket ediyorlar. Muhalefetin kazanması yönünde hareket etmiyorlar. Ben kesinlikle inanmıyorum. Yani Özgür Özel'in bu süreç içerisinde e, muhalefetin kolektif çıkarlarını düşünerek hareket ettiğini. Çünkü öyle hareket etse en başından erken seçim çağrısı yapar, en başından siyasal iktidarın meşruiyetini sorgular, en başından o yerel seçim zaferini üzerine vurgulaya vurgulaya hareket eder. Şimdi bakın mesela öyle bir hava var mı? C H P'nin o birinci olduğu hava bir anda ortadan kalktı. O yumuşama, normalleşme vesaireyle. Şimdi o hava bir anda sanki hiç öyle bir yerel seçim yaşanmamış. Sanki hala genel seçim olmuş ve A K P birinci parti çıkmış ve bugün seçim olsa gene sanki çok kolay Cumhurbaşkanı Erdoğan tekrardan iktidarı kazanırmış gibi bir hava. Bu havayı yaratan da işte Özgür Özel ve Erdoğan ikisi beraber yaptılar bu havayı. Özgür Özel neden yardım etti buna? Yani çok burada güçlü soru işaretleri var ve muhalefet seçmeni açısından kabul edilemeyecek şeyler bunlar.
Peki hocam. E, C H P'nin oyunun düşmesinin sebepleri de bunlar sanırım. Yani AK Parti'nin oyunun artmasının bir sebebi var mı? Mesela siz AK Parti bunu bunu yaptı diye oyunun arttığını düşünüyor musunuz?
E, düşünmüyor. Yani şimdi şöyle, muhalefet etmeyen birisine bir insan niye oy versin ki? Yani siz iktidara geleceğini, yani siz iktidara alternatif olduğunuzu göstermeniz gerekiyor ki seçmen size yönelsin. Siz yaptığınız siyasetle iktidara alternatifmişsiniz gibi davranmıyorsunuz. Mesela Özgür Özel diyor ki ben gittim diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ricacı oldum, paşaları saldı diyor. Sizin göreviniz. Yani şöyle bir bakın burada şöyle bir mantık var. Sanki o iktidar hiçbir zaman değişmeyecekmiş. O iktidar orada sabitmiş.
Ve hiçbir zaman değişmesi mümkün değil mi? Siz oraya gidip ricacı oluyorsunuz. Sizin göreviniz, muhalefet partisinin görevi iktidar partisinden ricacı olmak değildir. Muhalefet partisinin görevi iktidarı değiştirmektir. Siz eğer iktidara gelirseniz o zaman hukukun üstünlüğünü yeniden tesis ederseniz o paşalar bağımsız yargı tarafından zaten salınacaksa salınır veya salınmaz. Yani siz birilerinden ricacı olarak bunları yapmaz. Siz bunu, bu, bu şekilde muhalefet yapan bir partinin oylarının düşmemesi mümkün mü? Tabii ki, yani hiç şaşırtıcı değil bana kalırsa.
Ekonomide düzelme havası var mı? Mesela bunlar da etkiliyor mu AK Parti'nin oyunun artmasında? Böyle bir durum.
Yani belki bir miktarda o da olabilir. Yani e, çok düşmedi enflasyon. Ciddi bir düşüş söz konusu değil. Kısmi bir düşüş var. E, yani belki bir miktarda o. Yani bir miktar C H P'nin etkisiz muhalefeti, bir miktarda ekonomideki ufak düzelmenin e, bu sonuca yol açtığını söyleyebiliriz.
Hocam ekonomi tamamen düzelirse, yani enflasyon tek haneye ya da on, on beşlere, on dörtlere gelirse, faiz de düşerse e, o zaman bambaşka bir tablo çıkar ortaya sanırım.
Bence de. Yani zaten şöyle, Özgür Özel'in zaten stratejik olarak yanlış davrandığı şuradan da belli. Katılıyorum tamamen söylediğinize. Şimdi şu anda bir, bu yerel seçimdeki sonucun arkasına gelen büyük neden ekonomideki bozukluklar. Yani bunlar düzelirse ondan sonra Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AK Parti'nin eli tekrardan güçlü olacak zaten. Ve C H P'nin işi çok daha zor olacak. Yani sizin şimdi bastırmanız e, gerekiyordu. Şu andaki konjonktür en elverişli konjonktür C H P'nin etkin muhalefet yapması açısından. Yoksa bundan iki sene sonra, üç sene sonra şimdi Mehmet Şimşek e, eski ekonomi bakanları gibi ekonomi bilmeyen birisi değil. Kendisine belli yetkiler verilirse ekonomiyi bugün olmasa yarın düzeltir. Az düzeltir veya çok düzeltir ama bir iyiye gidiş mutlaka olacak. Ve o iyiye gidiş olduğu zaman tabii ki AK Parti seçmeninin bir kısmını geriye alacak. Ha, ne kadarını alacak, ne kadarını alır almaz onu bilmiyoruz ama bugünkünden çok daha iyi bir noktada olacağı muhakkak. E, dolayısıyla C H P'nin de stratejilerini ona göre geliştirmesi gerekirdi.
Peki bir sistem değişikliği konuşulur mu? Bu adımların arkasından bir parlamenter sistem meselesi gündeme gelir mi? Çünkü şunu da gözlemliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde mesela Gökhan Günaydın, Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu başkanlık sisteminden yana.
Hı.
Ama partinin içerisinde Kemal Bey'e yakın isimler, onlar parlamenter sistemi istiyorlar.
Evet.
Yani bir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bıçak gibi ikiye kesebilirler bu durumda. Yani konuşulur mu?
Olabilir. Yani bence e, şimdi şöyle, parlamenter sistemin en büyük faydası hem Erdoğan hem de Özgür Özel açısından İmamoğlu ve Yavaş aktörlerini elimine etmek olur. Bunlar e, yani bunlar Erdoğan açısından ciddi bir tehdit. Muhalefet içi, yani şu anda öyle bir tablo olmasa da aslında muhalefet içerisinde de Özgür Özel için de bir tehdit.
Ki zaten bu normalleşme sürecinin bir parçası da bu olabilirmiş gibi geliyor bana. Yani Ekrem İmamoğlu'nu ve Mansur Yavaş'ı siyasi denklemden çıkarmak. Ha, bu çıkarma çok farklı biçimlerde olabilir. Bunlardan bir tanesi de e, parlamenter sisteme geçmek olabilir. Çünkü parlamenter sisteme geçildiği an artık e, ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu'nun e, merkez siyasette bir iddiası kalmıyor. Bu kişiler sadece belediye başkanı oluyorlar. Çünkü bu kişilerin iddiası ne? Cumhurbaşkanı olabilmek. Ki zaten sizin söylediğiniz isimler, yani İmamoğlu'na yakın olan isimlerin başkanlık sisteminden yana olmasının nedeni de bu. Çünkü parlamenter sisteme geçildiği an artık Ekrem İmamoğlu'nun bir iddiası kalmıyor. Yani sadece Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iddiası kalıyor. Bence Erdoğan bunu bir seçenek olarak masada tutuyor. Yani Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan başka yollarla kurtulabilirse e, kurtulur. Ama kurtulamazsa bence parlamenter sisteme geçmek de bir çare olarak düşünebilir. Eğer hani Cumhurbaşkanlığı seçiminde diyelim ki ekonomi bozuk, karşısında bu iki adaydan birisi var. O zaman gerçekten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işi çok zor. O zaman parlamenter sistemde bir seçenek olabilir bence.
Peki. Hocam var mı eklemek istediğiniz bir başlık?
Eklemek istediğim bir şey yok. E, siyaset oldukça her zaman olduğu gibi Türkiye'de karmaşık.
Tabii.
E, bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum katkınız ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim davet için.
Sağ olun. Efendim konuğumuz akademisyen Emrah Gülsunar'da Türk siyasetini konuştuk. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.